Kuşadası Sokak Festivali'nin üçüncüsünün basın toplantısına hepiniz hoş geldiniz.
3 senede bu işe başladık. Galiba çok iyi karşılandı. Bu sene artık ne yapalım ne yapalım derken bu sene de Akdeniz Havzası yapalım dedik. Bu festivali yapıyoruz ama tabii buradaki esas adam, yani esas oyuncu olur ya filmlerde. Esas oyuncu, baş aktörümüz başkanımız. Bu işe sempatik yaklaşımı tabii. Yani kaba tabiriyle esas oğlan, öyle esas oğlan.
Tabii bir iş doğru insanlarla, doğru organizasyonla ve özveriyle yapıldığında başarılı olduğunu düşünüyorum. Her zaman bunun doğru olduğuna inandım. Bugüne kadar da yaptığımız işleri hep böyle yapmaya çalıştık. Arzumuz bu işin uluslararası bir boyuta kavuşmasıydı. Bu sene de Dünya Şefler Birliği'nin katkılarıyla 6-7 daha doğrusu Akdeniz ülkesinin bir arada bu faaliyeti gerçekleştiriyor olması, yine Dünya Şefler Birliği'nin akredite belgesiyle beraber gerçekten uluslararası boyuta kavuşmuş bir etkinliğe Kuşadası kavuşmuş oldu. Umuyorum uzun yıllar bu işe devam edeceğiz ve Kuşadası'nda nasıl Altın Güvercin geleneksel bir hale geldiyse Sokak Festivali'nde geleneksel bir halde bu kente mal olacak bir aktivite olmasını diliyorum.
Başkanımız da size çok teşekkür ediyoruz.
I thank you very much for having us.
7 Akdeniz ülkesinin mutfağını tadacağız bugün. Galiba İspanya mutfağıyla başlıyoruz. Deniz ürünlü palya. Ardından Hırvatistan var, Fransa var. Hatta Kuşadası'nın meşhur yemeğiyle Fransa'nın meşhur yemeği salyangoz düello yapacaklar. Akdeniz'in 7 ülkesinin mutfağını bu 3 günde tadacağız. Biraz sonra sokakta lezzet rotalarımız var. Aynı zamanda müzik var. Çok keyifli geçeceğine inanıyorum. İlgi de büyük. Umuyorum güzel bir hafta sonu olacak.
Uluslararası Kuşadası Sokak Festivali'ndeyiz ve 7 farklı kültürün 7 farklı lezzetini tadıyoruz. Siz hangi lezzeti tadıyorsunuz şu anda?
Şu anda Fransa'nın soğan çorbasını tadıyoruz. Gayet güzel. Bundan önce de tapas tatmıştık. O da güzeldi. Değişik lezzetleri deneyimliyoruz. Çok güzel bir etkinlik şehrimizde. Tüm organizasyonda emeği geçenlere teşekkür ederiz.
And you're singing a song, thinking this is a life. And you wake up in the morning and you look at your side. Where you gonna go? Where you gonna go? Where you gonna sleep tonight?
La la di la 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 di la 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 la.
Me make it bounce on the left, bounce on the right. Two of them together, man, I watch me hold.
Uluslararası Kuşadası Sokak Festivali'nde 3. gündeyiz ve bugün Türkiye ve Fransa'nın salyangoz düellosu var. Bakalım bunun kazananı kim olacak?
Çok güzel, escargot à la française. Bon appétit, afiyet olsun.
Salyangoz, Giritlilerin bayrağı. Ben Giritliyim, en iyi ben yaparım.
Yallah.
Her birisinden 250'şer porsiyon hazırladık. Biter bitmez dağıtımına geçeceğiz ve diyeceğiz ki tarafınızı seçin. Evet. Let's start.
Artık desteğinizi bekliyoruz.
Ya da böyle normal evdeki bir çatalı bir tane ucu böyle yana kıvrılır, onunla yerler.
Bugünkü salyangoz düellosu nasıl buldunuz yani?
Ya biz zaten aslında son bir haftadır bunun planını yapıyoruz festivale gelmek için. Bugün gelebildik. Festivalde de Fransa mutfağıyla mutfağımız yarışıyor. Heyecanlıyız, bakalım, bekliyoruz hangisi güzel olacak ama tabii ülkemizi kazanmasını istiyoruz.
Bugünkü salyangoz mücadelesinin galibini açıklıyorum. Kuşadası'na, vatana, millete, Fransa'ya hayırlı uğurlu olsun. Alkışlarınızla şampiyon!
Şu anda arkamda görmüş olduğunuz dev kazanda dünyanın en büyük keşkeği yapılacak. Bakalım rekora doğru gidecek miyiz?
Evet, değerli Kuşadalılar, değerli misafirlerimiz, hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Çok keyifli 3 günün sonunda kendi milli yemeğimizle final yapacağız. Türk bayrağı kazanımızın üzerinde geçen yıl aynı miktar mı ustam? Daha fazla. Kendi rekorumuzu kırdık mı? Tamam. Keşkekte miktar bakımından dünya rekoru kırıyoruz. Bugün bu festivale bir ilk daha yaşandı. Dünyada yemekte otorite olan Dünya Şefler Birliği'nin vermiş olduğu akreditasyon belgesiyle Kuşadası Sokak Festivali Türkiye'nin ilk tematik festivali oldu ve uluslararası bir etkinlik olarak Türkiye'nin artık etkinlikler takvimine girdi. O yüzden emek veren herkese huzurunuzda çok teşekkür ediyorum. Şimdiden afiyet olsun. Herkese yetecek kadar var. Çok çok iyi.
Onlar hırsız, onlar torba.
Aç kapıyı, koy rakıyı, sevdiğimin bir gözü. 2 dakika yetmez, sabaha sormak gerek. İstanbul ağlıyorsa bunu bir hayra yormak gerek. Psycho! Bir gün öder hesabı.